Tekno Safari'den herkese merhaba. Bugün elimizde yepyeni bir saat var. Honor'un IFA 2020'de tanıttığı GS Pro modeliyle karşınızdayız. Bu saat Honor'un outdoor aktiviteleriyle ilgilenen kullanıcılar için ürettiği bir saat. Doğa yürüyüşü, kamp, dağcılık gibi aktiviteleri yapıyorsanız sizler için oldukça kullanışlı bazı özellikleri mevcut. Bu saat şu anda elimizdeki ürün Engineering Sample denen aslında mühendislik örneği bir ürün. Ne demek bu? Henüz tüketici ürünü piyasaya çıkmış değil. Elimizde zaten kutuyla ve diğer yan ekipmanları ile birlikte değil, sadece saat tek yekpare olarak bu şekilde geldi. Şu anda neredeyse bütün özellikleri tüketiciye ulaşacak ürünle benzerlik gösteriyor. Neredeyse tamamlanmış vaziyette ama bazı özellikleri hala geliştirilmeye devam ediyor. Bir nevi test ediliyor diyebiliriz. Bu da ürün piyasaya çıkmadan önce getirilecek bir iki güncellemeyle tamamlanacaktır. Ben şahsen bir akıllı saat kullanırken ilk beklediğim şey tabii ki saat olmanın gerekliliklerini yerine getirmesi. İkinci beklediğim şey bana sunmuş olduğu akıllı özellikleri verimli bir şekilde kullanabilmem, spor, egzersiz ya da diğer sağlık takip uygulamalarını rahat bir şekilde kullanabilmem. Üçüncü mesele ise uzun kullanım ömrü ki Honor GS Pro bu konuda oldukça iddialı ve tam 25 günlük bir kullanım sunduğunu iddia ediyor marka. Tabii ki bizim bunu 25 gün kullanma imkanımız olmadı. Dolayısıyla ne kadar gerçek ne kadar doğru henüz bilmiyoruz. Bu ürün Cuma günü saat 18 sularında Tekno Safari ofisine ulaştı. Bana ulaştığında saat %8 şarja sahipti ve bu kalan pil pazar günü öğlen saatlerine kadar devam etti ve pazar günü öğlen saatlerinde cihazın şarjı sıfırlandı. Bu da ne demek oluyor? %8'lik bir ömür yaklaşık 2 güne varan bir kullanım sunuyor ise %100'lük bir dolu pil aşağı yukarı 20-25 günü rahatlıkla karşılayabilecekmiş gibi duruyor. Saatte bir diğer önemli özellik olan GPS devredeyken bu kullanım süresi daha da kısalıyor. Nedir bu kullanım süresi? Eğer GPS aktif bir şekilde kullanırsanız 2 günlük kullanım ömrü sunuyor. Ancak diğer egzersiz modları yani spor modlarını da kullanırsanız saatin kullanım ömrü kısalıyor. Bu da 100 saate kadar kullanım ömrünün düşmesi demek. Bu da aşağı yukarı 4 günlük bir kullanım ömrü sunuyor. Dolayısıyla sadece kalp ritmi, stres seviyesi, uyku takibi ve benzeri basit özelliklerle kullanırsanız saatin 20-25 günlük bir kullanım ömrü olacağını söyleyebiliriz. Honor bu saati IFA 2020'de tanıttı ve şu anda da biz bu ürünün ilk videosunu çeken kanallardan birisiyiz. Bu sebeple de oldukça heyecanlıyız ve mutluyuz. Ben aslında zaten Magic Watch 2 kullanıyordum, Honor'un bir önceki nesil saati.
Dolayısıyla geçişim oldukça kolay oldu. Saati ilk elime aldığımda bir tık tabii buna göre bir kaba görüntü oldu. Yani ilk başta acaba çok mu büyük falan diye düşündüm. Ancak kullandıktan sonra tabii ki alıştım. İlk saati kolunuza taktığınızda bir tık hafif geliyor. Hafifliğindeki en büyük etken kordonları. Burada plastik kauçuk bir madde varken burada bir kumaş var ve dolayısıyla oldukça hafif bir izlenim bırakıyor. Magic Watch 2 41 gramdı yanlış hatırlamıyorsam. GS Pro'da ise 45,5 gramlık bir ağırlık var. Tabi bunlar kordon olmadan sadece saatin kadranı için geçerli bir ağırlık. Saati kolunuza taktığınızda kaba göründüğünü söylemiştim. Bundaki etken tabi benim bir önceki saatimin daha estetik, daha küçük bir yapıda olması da oldukça etkili. Ancak saatin gövdesi, yani çerçevesinin dış tarafı plastik bir malzemeden üretildiği için oldukça hafif. Hafifliği sağlayan ana etkenlerden birisi de bu. Ancak kadranın çerçevesi paslanmaz çelikten oluşuyor. Bu kısım hem ekranın korunmasını sağlarken hem de daha şık bir görünüm elde etmesini sağlıyor. Saati normalde takarken zaten bileğinizle arasında 1 santimlik bir mesafe olması gerekiyor. Zaten siz saati taktığınızda uygulama sizi yönlendiriyor. Diyor ki bir parmaklık bir boşluk bırakman gerekiyor. Eğer daha yakın tutarsanız da bu konuda sizi uyarıyor. Ben bazen fark etmeden saatin daha aşağı kaydığını gördüğümde şu ağır kısmın, yani dış çerçevesinin bileğimi zorladığını, rahatsız ettiğini hissettim. Ancak siz yönergede olduğu gibi bir parmak boşluk bıraktığınızda herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Saatleri karşılaştırdığımda buradaki kadranın, yani bu çerçevenin neredeyse ekranla sıfır seviyesinde olması kullanımı kolaylaştırıyor. Yani şöyle geçişleri, parmak hareketlerinizi daha kolay yapabiliyorsunuz. Ancak burada bu çerçevenin olmaması ekranı daha korunmasız bir hale getiriyor. Yani bir yere çarptığınızda darbelerde ekranın zarar görme imkanı bu saatte daha yüksek. Ancak burada bir miktar çıkıntı var. Yani küçük bir çıkıntı bu çelik çerçeve. Ancak bu da ekranı darbelere ve diğer şeylere karşı koruyor. Darbeler demişken zaten saatin askeri dayanıklılık testlerinden geçtiğini de belirtmem gerekiyor. Bu da ne demek? Suya, toza ve darbelere karşı dayanıklı olduğu anlamına geliyor. Saat 5 ATP basınç düzeyine kadar su geçirmezliğe sahip. 50 metreye kadar suyu geçirmiyor. Yani dalıyorsanız, yüzüyorsanız bu saati rahatlıkla kullanabilirsiniz. Saatin 3 farklı renk seçeneği bulunuyor. Bizdeki Camo mavisi. Bunun yanı sıra 2 farklı renk seçeneği daha var. Kömür siyahı ve marl beyazı olarak geçiyor bu renkler. Saat 1.39 inçlik AMOLED bir ekrana sahip. Zaten yuvarlak bir yapıda. Bunu görebiliyorsunuz. Honor bu saati zaten outdoor aktiviteleri yoğun bir şekilde kullanan tüketiciler için geliştirdiğini açıklıyor. Dolayısıyla bu saati outdoor aktivitelerde önemli kılan, öne çıkartan birkaç özelliği var. Bunlardan birisi GPS özellikleri. Saat çift navigasyon izleme sistemini destekliyor. Nedir bu? Birisi GPS. GPS zaten hepimizin yoğun bir şekilde kullandığı ve bildiği uzay tabanlı navigasyon sistemi.
Diğer navigasyon sistemi ise GLONASS. GLONASS GPS'ten sonra dünyanın en çok kullanılan ikinci navigasyon sistemi. Bu iki navigasyon sistemi bir arada cihazınızın, yani sizin konumunu çok daha doğru bir şekilde takip edebiliyor, belirleyebiliyor. Bu da size çeşitli kolaylıklar sağlıyor. Neler sağlıyor diyecek olursanız, birincisi zaten doğa yürüyüşçüleri, kampçılar, dağcılar, diğer ekstrem sporları yapan insanlar için önemli birkaç özellik var. Bunlardan bir tanesi sizin konumunuzun doğru bir şekilde tespit edilebilmesi. Nedir bu? Cihazdaki pusula ile kendi konumunuzu doğru bir şekilde tespit edebiliyor veya gidebileceğiniz noktayı doğru bir şekilde belirleyebiliyorsunuz. Yanı sıra cihazda şu anda en büyük yenilik olarak söylenen şey de geri rotayı takip edebilmek. Yani rotayı tekrar geri gidebilmek. Şu anda saati uzun kullanım imkanımız yok ama bu özelliği test edebiliyoruz. Hızlıca bir çıkıp bu özelliği test edelim ve daha sonra devam edelim. Saatin geri rota özelliğinden bahsetmiştik. Bu oldukça yeni ve önemli bir özellik. Çünkü doğada aktivite yaparken, yani yürüyüşteyken, koşudayken, bisiklet sürerken bir şekilde yönünüzü bulmak sizin için oldukça önemli. Kaybolmanız ya da bir şekilde tehlikeli alanlara gitmeniz hayati öneme sahip. Bu özelliği kullanmak için hemen egzersizler arasından ben örneğin açık alan yürüyüş modunu seçtim. Şu anda GPS aracılığıyla konumum tespit ediliyor. Şu anda yürüyüş egzersizi başlatıldı ve konumumu burada görüyorsunuz. Ben kısa bir yürüyüş yapıp tekrar sizinle buluşacağım. Şu anda ben aşağı yukarı bir 150-200 metre yürüdüm. Daha uzun yürüyüşlerde elbette ki farkını daha net görebileceksiniz. Bu arada haritayı yaklaştırabiliyorsunuz. Zoom in, zoom out yapabiliyorsunuz. Şöyle zoom in yaptıkça benim yürüyüş parkurum bu şekilde gözüküyor. Ben aslında ofisten çok uzaklaşmadım ve düz bir rotada gittiğim için oldukça zaten kısa bir eğri. Siz buradan dönüş rotanız için hemen şöyle ekrana tıkladıktan sonra düz çizgi şeklinde dediğinizde düz bir çizgi çıkıyor ve başladığınız noktaya dönebiliyorsunuz. Oradaki mesafeyi görüntüleyebiliyorsunuz. Şöyle ekrana bir kere tıklayıp dönüş rotası butonuna bastığınız anda da artık sizin geri dönüş yolunda olduğunuzu saat anlıyor. Şu gördüğünüz yeşil nokta benim egzersize başladığım nokta, kırmızı nokta ise dönüş yoluna geçtiğim yer. Şu anda yolun orta kısmındayım. 0.8 kilometre kaldı diye de beni uyarıyor. Yani 80 metre sonra da zaten başlangıç noktasına dönmüş olacağım. Bu saatle birlikte gelen en büyük yeniliklerden birisi şu anda ekranda yer alıyor. Örneğin diyelim ki doğada yürüyüş yapıyorsunuz ve dönüş yolunda yolunuzu şaşırdınız, kayboldunuz diyelim. Eğer dönüş rotası özelliğini kullanırsanız saat bu şekilde sizi uyarıyor. Dönüş rotası özelliği ana hatlarıyla bu şekildeydi. Zaten biz başladığımızdan itibaren sesli asistan çeşitli şekillerde bizi yönlendiriyor. Örneğin rotadan çıktığınızda yine asistan sizi rotadan çıktığınızı belirtiyor. Rotaya döndüğünüzde tekrar rotaya döndün deniyor. Başlangıç noktana döndüğünde de zaten ulaşmak istediğiniz noktaya ulaştınız ve navigasyon sona erdirildi diye sesli uyarı da alıyorsunuz. Şu şekilde de haritanızı gözlemleyebiliyorsunuz. Ana hatlarıyla dönüş rotası özelliği bu şekildeydi. Dağda, ormanda ve doğada olanlar için hayat kurtarıcı bir özellik olabilir.
Saatin doğa aktiviteleri dışında bazı yine destekleyici farklı özellikleri mevcut. Saat tam 100 farklı egzersiz modunu, 100 farklı spor modunu destekliyor. Siz bunlardan kendinize uygun olanı tercih ederek bu egzersizlerinizi takip edebiliyorsunuz. Egzersizleriniz süresince yaktığınız kalori miktarını, kalp ritminizi, nabzınızı anlık olarak ölçebiliyorsunuz. Bunları raporlayabiliyorsunuz. Daha sonra cep telefonunuza yüklediğiniz Huawei sağlık uygulamasıyla da bunları takip edebiliyorsunuz. Kendi gelişiminizi de gözlemleyebiliyorsunuz. Bu özelliklere hızlıca bakacak olursak şöyle bir hemen saatin ana menüsünden göz atalım. Egzersizler kısmına girdiğimizde çeşitli modlar var. Bu arada bunlardan hemen başlangıçta tepede çıkan olduğu için söyleyeyim. Kayak ve snowboard modu da bu saatte gelen yeni bir özellik. Yani bu da oldukça önemli bir detay. Diğer herhangi bir saatte ya da bir önceki modelde bulunmayan bir özellik bu. Eğer kış aktiviteleri yapıyorsanız, yani kayak, snowboard gibi sporlar yapıyorsanız saat aracılığıyla bu antrenmanlarınızı da kayıt altına alabiliyorsunuz. Diğer sporlar nelerdir diyecek olursanız dağ yürüyüşü, doğa yürüyüşü, açık denizde yüzme, havuzda yüzme, açık alanda bisiklet, kapalı alan yürüyüşü, kapalı alan koşusu, açık alan koşusu gibi totalde 100 farklı egzersiz türü mevcut. Diğer birçok saatte olduğu gibi saatiniz aracılığıyla zaten adım takibi, kalp ritmi takibi, kalori ölçümü gibi özelliklerinizi yapabiliyorsunuz. Yanı sıra uyku takibi, kandaki oksijen oranının ölçümlenmesi gibi özellikleri var. Yine Huawei'in diğer saatlerinde olduğu gibi bu saatte de stres ölçümü yapabiliyorsunuz. Saatin bazı başka akıllı yaşam asistanı özellikleri de mevcut. Nedir bunlar diyecek olursanız hemen şöyle menüde gezelim. Kalp ritmini söylemiştik. Benim 99 seviyesinde stres söyledik. Hava durumunu buradan anlık olarak takip edebiliyorsunuz. Diyeceksiniz ki bunun neresi çok büyük? Asıl önemli olan kısım burası değil. Hava durumu zaten birçok farklı akıllı saatte mevcut ve bunu belirtiyor size. Burada farklı olan bir takım şeyler var. Burada 5 günlük takvimi görebiliyorsunuz. Dereceleri gece ve gündüz olmak üzere buradan saatinizden aktif bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Burada bu saatte farklı olan şey ise ayın ve güneşin durumunu, doğuş ve batış saatlerini saatiniz aracılığıyla tahmin edebiliyorsunuz ve bunu gelecek günler için de bu tahminleri görebiliyorsunuz. Dolayısıyla gece ayın durumunu takip etmek istiyorsanız, dolunayı ya da yarım ayı bir şekilde gözlemlemek istiyorsanız, hele ki kamptaysanız oldukça güzel görüntüler çıkacaktır. Belki fotoğrafını çekersiniz. Dolayısıyla hani bu anlamda ayın saat kaçta doğacağını bilmek oldukça önemli bir husus. Hemen şöyle hava durumundan sonra aşağıya doğru kaydıkça ayın durumunu görebiliyorsunuz. Mesela bugün şişkin ay varmış. Ay döngüsünün de 20. günüymüş. Bu şekilde 8 farklı ay modu saatiniz aracılığıyla takip edilebiliyor. Ayın mesela bugün doğuşu 22.07'ymiş. Yine bunu diğer günler için de yapabiliyorsunuz. Yarın 22.36, bir sonraki gün 23.30 gibi önünüzdeki günlerde de ayın doğuş saatlerini takip edebiliyorsunuz. Yine kampçılar ve doğa yürüyüşçüleri için, doğada yaşayanlar için önemli bir özellik, gün doğumu saatini de görebiliyorsunuz. Bugün 6.39'da doğmuş mesela, batımı ise 19.23.
Perşembe günü mesela baktığınızda 06.40, gün batımı 19.21 şeklinde. Yani kampçılar için yine bir diğer önemli özellik. Ayrıca akıllı saatiniz gel git seviyesini zamanlarında size bildirebiliyor. Bunun yanı sıra akıllı saatiniz ile fotoğraflarınızı kontrol edebiliyor ve saatinizi bir kumanda gibi kullanabiliyorsunuz. Ama zannediyorum bu özellik sadece Honor ve Huawei telefon kullanıyorsanız geçerli. Bunun yanı sıra da akıllı saatinize 500 adete kadar şarkı yükleyebiliyorsunuz. Bu şarkıları da saatinizdeki dahili hoparlörler aracılığıyla veya bağladığınız Bluetooth kulaklık ile dinleyebiliyorsunuz. Saatin yine doğada vakit geçirenler ve kampçılar için sunduğu tahminler olduğunu söylemiştim size. Bu sadece hava durumu, güneşin doğuşu batışı için geçerli değil. Aynı zamanda şiddetli yağış durumunda, fırtına durumunda da saatiniz sizi uyarıyor. Şiddetli fırtına başlamak üzere ya da şiddetli yağış bekleniyor diye size bildirimler geliyor. Bu sayede de korunaklı bir alana geçebilir ve yağış ya da diğer olumsuz hava koşullarından kendinizi koruyabilirsiniz. Saati kullanmak oldukça basit. Ben daha önce Magic Watch kullandığım için benim için zaten oldukça kolay oldu. Ama siz bu saati kullanmıyorsanız da çok sorun değil. Hızlı bir şekilde telefonunuz ile saatinizi eşleştirebiliyorsunuz. Huawei Health uygulamasını telefonunuza indirdikten sonra saatinizin kurulumunu yapıyorsunuz. Saatin ekranını aşağıya doğru kaydığınızda burada rahatsız etme modu var. Böylece bildirimleri almıyorsunuz. Ekran aşımı süresini ayarlayabiliyorsunuz. Burada ekran açık özelliğini 5 dakikaya kadar uzatabiliyorsunuz. Telefonumu bul özelliğini hızlı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şu anda telefonum çalıyor zaten.
I'm here.
Burada ve sesli uyarı da veriyor.
I'm here.
Ola ki doğada ya da evde bir şekilde telefonunuzu kaybettiniz. Bu şekilde telefonunuzu da bulabilirsiniz. Yine menüde alarm kurabiliyorsunuz burada hızlı bir şekilde. Yine bu ekrandan şarjınızın durumunu görüntüleyebiliyor ve ayarlar menüsüne giderek de saatinizle ilgili diğer ayarları rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Ekranı yukarı doğru kaydırdığınızda ise sizin telefonunuza gelen bildirimleri buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Akıllı saatte pusula ve barometre olduğunu da belirtelim. Saatin fiyatından da bahsedelim. Şu anda Türkiye fiyatı veya Türkiye'de piyasaya sürüleceği tarih henüz bilinmiyor. Markadan yapılmış bir açıklama yok. Ancak IFA 2020'de saatin 249 euroluk bir fiyat etiketine sahip olacağı açıklanmıştı. Ana hatlarıyla bizim Honor Watch GS Pro ile ilgili görüşlerimiz, ilk izlenimlerimiz bu şekildeydi. Dediğim gibi saat bize uzun kullanım için geldiğinde zaten detaylı bir şekilde inceleme imkanına sahip olacağız. Lütfen kanala abone olun, yorumlarınızı paylaşın. Sizin beğenip beğenmediğiniz hususlar nelerdir? Onları da bizimle paylaşın. Varsa sorularınız onları da yanıtlayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.